Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün söz verdiğim üzere daha önce çektiğim temettü videosunun devamı niteliğinde temettü emekliliğinde nasıl strateji izlenilebilir? Bununla alakalı kendi fikirlerimden kısaca bahsedeceğim. Ben 3 tane strateji belirledim. Kendim bunlardan bir tanesini, üçüncüsünü tercih ediyorum. Sizlere de etrafımdan duyduğum, gördüğüm, başarıya bir şekilde ulaşmış bu stratejileri anlatmak istiyorum. Şimdi internet sitemizi biliyorsunuz artık hepiniz. Finansçıbaba.com. Birçok konuda size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki temettü kısmından yararlanabiliriz. Buradan başlayacağız zaten hisse seçmeye. Nasıl, hangi hisseler seçilebilir? Burada belirli donelere göre karar verebiliriz. Şimdi temettü konusunda hiç fikri olmayan çok fazla arkadaşım var. Açıkçası son dönemde çok, yani etrafımda da temettü yatırımına ilgi duyan çok fazla, özellikle genç insan duyuyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Twitter'da, Telegram'da, Instagram'da çok fazla temettü hesabı görmeye başladım. Paylaşımlar yapılan hesaplar. İnsanlar bu konuda bir farkındalığı oluşmuş. Yani son 1-1,5 senedir bu konuda bizlerin de katkısı olduysa gerçekten bundan son derece memnunum. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru geliyoruz sitemizde. Burada temettü tarihlerimiz vardı. 2022 yılı içerisinde de netleşen, kesinleşen temettü tarihlerini biz buraya sürekli güncelleyeceğiz. Buradan takip edebilirsiniz. En son Başkent Gaz verdi 14 Ocak'ta. Şimdi daha önceki videomuzda çokça beğenilen Kamil Özkan hocamıza ait olduğunu söylediğim bir temettü emekliliği maaş hesaplama tablomuz vardı. Örnek kendiniz burada bir önceki videoyu izleyen, hiç izlemeyenler varsa mutlaka izlesin. Nasıl kullanılacağını anlatıyorum orada. Linkini atmıştım, orada indiremeyen arkadaşlar olmuş anladığım kadarıyla. Şimdi onu bakın burada temettü kısmında Finansçı Baba internet sitesinin temettü kısmının altında 10 yıllık temettü takip tablosunu indirmek için tıkla derseniz direkt bilgisayarınıza kolaylıkla indirebilirsiniz. Üzerinde değişiklik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize göre derleyebilirsiniz. Şimdi bizim için ne önemli? Şimdi temettü 25 endeksimiz var. SPK tarafından sürekli güncellenen. Burada da temettü 25 endeksine bir hisse nasıl girer? Temettü 25 endeksi nedir? Bakın burada açıklaması var sayfada. Merak eden arkadaşlar buradan bakabilirler. Çok güzel burada bilgileri veriyoruz. Şimdi buradan Son 10 yıl 25 TEMETTÜ 25 endeksindeki hisselerin son 10 yılda ne kadar, ne oranda TEMETTÜ verdiğini yüzdeleriyle beraber görebiliyoruz. TL olarak ne kadara denk geliyor net ele geçen TEMETTÜ tutarı, hangi yıllarda verilmiş, bunları görebiliyorsunuz. Şimdi bir kere burası size ışık olacak kendi hisselerinizi belirlerken. Bakın burada yani geçmiş, biliyorsunuz istatistik bir geçmiş bilimi. Geçmişe bakarak geleceği tahmin edebilirsiniz. Elbette ben de portföyümü oluştururken buradan çok fazla yararlanıyorum. Bizim için başka önemli kısım neresi? Hemen yan tarafında bulunan bakın BIST 30 hisselerimizin olduğu. Genelde çünkü temettüde tercih ettiğimiz hisselerde bunların arasına denk geliyor. Bunlardan da oluyor. Burada bunların devamlılığı var. Bakın yani biz şunu isteriz. 10 yıl boyunca ben biriktireceğim. Bu süre zarfında bana sürekli olarak TEMETTÜ versin ki ben hisse sayımı arttırayım. Emekli olduktan sonra da oradan sürekli olarak bana her yıl mutlaka TEMETTÜ versin ki oradan gelen parayla emekli maaşı gibi geçinebileyim. Dolayısıyla devamlılık çok önemli. Bakın son 4 yılda sürekli verenleri bulmanız gerekiyor. Mesela bakın Gübre hiç vermemiş, Gübretaş. İşte Halk Bankası yine cimri davranmış. Tabii oranlar da çok önemli burada. İşte bazı hisseler birden fazla vermiş bakın o yıllarda. İşte BİMAŞ gibi. Tabii ki birden fazla verdiği zaman oranlar genelde düşer. Aselsan çok bonkör gözüküyor ama oranlara baktığınız zaman elinize çok ciddi bir rakam düşmez. Ama burada size ışık tutacaktır. Hisse seçerken mutlaka burayı inceleyin derim. Şimdi ben hemen size kendi hazırlamış olduğum stratejiler kısmına geçmek istiyorum. Burayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben 3 tane strateji belirledim. Az önce de söylediğim gibi. Birinci stratejimiz ne olabilir? Örnek 1. Şimdi bunu yapan arkadaşlarım var. Tek bir hisse seçer. Ben takip edemiyorum. Ben borsadan anlamıyorum. Sürekli takip etmek de istemiyorum diyenler. Ereğli'yi burada örnek olarak verdim. Mesela bir Ereğli'yi belirler kafasında. Der ki benim 50 bin lot Ereğli'm olursa ben emekli olurum. Tabii ki bu emekli olurum kavramı da çok değişken. Neden değişken? Çünkü herkesin bir yaşam tarzı var. Kimi insan ayda 5 bin lirayla geçinir. Ayda 5 bin lira gelir olduğu zaman emekli olmuş kabul eder. Bir evi vardır, kira vermiyordur. Kimi insan der ki ben 20 bin lirayla geçiniyorum. 20 bin liranın altındaki bir rakam emekli olamam, bırakamam der. Dolayısıyla bu kişiye göre görecelidir, değişir. Ancak 50 bin Ereğli örnek olarak yine bir hedef koyabilirsiniz. Şimdi 50 bin lota ulaştığınız andan itibaren diyelim ki bu yıl ulaştınız 2022'de. Tahmin olarak bu yıl Ereğli'de birçok aracı kurum, yatırım kuruluşu 4 TL net ele geçen TEMETTÜ verileceği tahmininde bulunuyor. 3 TL diyen var, 4.3 diyen var, 4 diyen var. Ben ortalama 4 aldım. Şimdi 50 bin lotunuz olursa bu yıl 2022'de 200 bin lira yaklaşık olarak elinize kar payı geçecek.
Hisseleriniz azalmayacak. Ekstradan size kar payı verecek. Temettünün mantığı budur zaten. 12 aya böldüğünüz zaman bakın burada 16.666 lira aylık bir gelir. Hadi 15.000 olsun, 13.000 olsun, 20.000 olsun. Bu yaklaşık olarak verilmiş bir rakamdır. Kimi insan der ki ben abi Ereğli'mi biriktiririm. Bir hedef lot fiyatı belirlerim. Ben bunu denk getirdiğim zaman o hedefe ulaşırım ve benim için takibi kolaydır. Emekli olurum der. Şimdi bunun avantajı ne? Tek hisse olduğu için dediğim gibi az önce takibi kolaydır. Ereğli bakarsanız düştü, hani kabaca azıcık da bir teknik bilginiz varsa Ereğli'nin trendini çizerseniz, trendin dibinde daha yüksek ekleme yapacak paranız varsa oralarda ekleme yaparsınız. Yukarıdayken hani ekleme yapmayıp biraz bekleyeyim diyebilirsiniz belki. Yani takibi her anlamda kolaydır. Dezavantajı ne? Tek hisse demek tek sektör demek. Ereğli örneğinden gidelim. Demir çelik. Dolayısıyla bir risk var burada. Nedir? Şimdi pandemiyi hemen hepimiz çok yakından yaşadık. Onun üzerine konuşalım. Ne oldu? Hava yolları şirketleri ciddi sıkıntılar yaşadı. Uçuşlar kapandı. Pandemiyi kimse öngörebiliyor muydu 2018 yılında? Hiçbirimiz göremiyorduk. Belki uzun vade yatırım için Türk Hava Yolları'nı seçmiştik ama sıkıntılar yaşadık. Dolayısıyla demir çelik sektöründe de böyle bir sıkıntı yaşanabilir ileride öngöremediğimiz için. Ereğli üzerinden gidiyorum tekrar. Bakın başka hisseler de olabilir burada. Sadece bu bir örnek. Anlaşılması kolay olsun diye söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi de değil. Onu da herkes bilmeli. Ne olabilir? Ham madde krizi yaşayabilir bu şirket. Seçmiş olduğunuz şirket. Satışlarında sıkıntı yaşayabilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. Şirket der ki ben büyüyeceğim. Evet temettü vereceğim, kar payı veriyorum ama yeni fabrika açıyorum ben der. Dolayısıyla paramı, eldeki parayı oraya kaydıracağım der. Temettüyü az vereceğim der ya da 2 yıl hiç vermeyeceğim diyebilir. Dolayısıyla bu sizi sıkıntıya sokabilir. Ama şöyle bir şey var. Bu neticede borsada hisse senedi almış oluyorsunuz. Evet, 4 yıl boyunca devam edersiniz. 4. yılın sonunda sıkıntı yaşandı. Yani evlilik yapmıyorsunuz hisselerinize. Satarsanız o an için fırsat olarak gördüğünüz başka bir hisseye aynı oranda devam edebilirsiniz. Aslında böyle de bir durumu var. Bu benim kullanmadığım ama kullanılabilecek ve çok yakından tanıdığım bir iki arkadaşımın kullandığı bir yöntem. İkinci strateji, farklı sektörlerden 7 ile 10 arası hisse senedi seçilir. Nedir bunlar? Gıda olur, lastik olur, GY olur, işte demir çelik olur, savunma sanayi olur, enerji olur, yazılım olur. Farklı sektörler. Hepsi için ayrı ayrı hedef lot sayısı belirlenir. Neden? Çünkü bir hisse 30 liradır bir lotu. Ondan dersiniz ki işte ilk etapta 1000 lotum olsun dersiniz. Öteki hisse 5 liradır. 6000 lotum olsun dersiniz. Yani hedef lot sayıları farklı olabilir.
Her ay alım yapılacağı sırada hangi hisse ucuz kaldıysa ona ekleme yapılır. Böyle bir yöntem var. Mesela Vesbe, evet Vesbe çok geride kaldı derseniz son 3-4 aydır çok fazla yükselmedi, ucuz kaldığını düşünüyorsunuz. Öncelikle elinizdeki parayla, ekleme yapacağınız parayla Vesbe'deki hedefinize ulaşmayı kendinize bir strateji olarak belirleyebilirsiniz. Avantajı nedir? Birden fazla hisse seçildiği için sektörel risk düşüktür. Çünkü yani hava yollarında sıkıntı olsa sizin 9 tane daha farklı sektörde şirketiniz var. Ya da bir iki tanesi aynı sektörden olabilir. O da bir tercih meselesidir. İşte çip krizi vardı mesela. Otomobillerde sıkıntı olduğu düşünüldü. Bunun gibi riskler her zaman olacaktır ama siz farklı sektörler seçtiğiniz için diğerlerinden beklediğiniz potansiyel gelişimi sağlayabilirsiniz. Şimdi seçilen hisselerden illaki temettü veren olacağı için aylık olarak da mutlaka kar payı elde edilmiş olur. 10 tane hisseden o yıl 2 tanesi vermedi, 8'i verdi. Dolayısıyla sizin yine bir %6, 7, 8 yani en azından bir temettü getirisi elde etme ihtimaliniz yüksek. Tabii ki bu oranlar değişkendir. Dezavantajı nedir? Burada da sayı fazla olduğu için o hisselerin takibini yapmak çok fazla bu işlere vakit ayırmayan insanlar için zor olur. Onun dışında benim aklıma gelen bir dezavantaj yoktur. Örnek olarak da işte İsdemir Ereğli iki tane aynı sektörden seçilebilir. Aksa, Ford, Alkim, İSİAD, Aksigorta, Tofaş, Bimaş, Vesbe bunlar tabii ki hem büyük firmalar hem de temettü verimi yüksek olarak çokça çoğu insan tarafından tercih edilmiş hisseler. Böyle bir onlu bir sektör yapılabilir. Bunlar değiştirilebilir. Başka hisseler seçilebilir. Tabii ki bunlar da sizin tercihiniz. Üçüncü ve benim tercih ettiğim stratejiye geçersek arkadaşlar. Şimdi burada 3-5 arasında son yıllarda temettü verimi yüksek olan hisselerden seçilip 2-3 tane de büyüme hissesi eklenebilir. Büyüme hisselerinden bir tanesi de genç yetenek olarak tercih edilebilir. Şimdi bu genç yetenek ne, biraz belki birçok insana komik geliyor ama bir sporcu düşünelim herhangi bir spor dalında. Yani işte yüzme sporunu ele alalım. Bir çocuk 8-10 yaşlarında çok iyi yüzücü olup 15-16 yaşlarında bu performansı devam ettiremeyip kötü sonuçlar alabilir. Sizi hayal kırıklığına uğratabilir ya da çok iyi yüzücüdür. Devam eder. Siz onu keşfetmişsinizdir. Dünya ünlü olabilir. Futbolda olabilir. Her şeyde. Şimdi buradaki bir genç yetenek kavramını ben kendim, bunu bebek şirketi olarak söyleyenler de var. Aynı mantık. Deneme yanılma, hani biraz sürpriz at gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir tercih yapılabilir. Şimdi onun detayına geleceğim. Bunun avantajı ne? Temettü hisseleriyle kar payı alımı sağlanırken büyüme hisseleriyle de toplam bakiyenin katlanması söz konusu olabilir.
Yani TEMETTÜ verimleri bazen düşük olabiliyor bazı yıllar. Ama bu arada sizin seçtiğiniz büyüme hisseleri tahmin ettiğiniz gibi büyürse, yıllık %100, %200 gibi getiriler sağlarsa sizin toplam portföyünüzün rakamsal olarak artması da sizi tabii ki çok mutlu edecektir. Oradan kazanırsınız yani. Bu tarz hisseler bedelsiz sermaye arttırımı ile de portföyün yükselmesine katkı sağlayabilirler. Yani TEMETTÜ vermez hisse ama hızlı büyüdüğü için sermayesini arttırmak isteyebilir. Sermayesi artar, tekrardan eski seviyelerine gelirse mesela Aselsan örneğinde olduğu gibi geçmişte çokça bedelsiz sermaye arttırımı yaparak portföyünüzdeki hisse sayısının TEMETTÜ mantığının yanı sıra hisse sayınızın artmasını sağlayabilirsiniz. Yani Aselsan bunu çokça yaptı. Son olarak da her 4 yılda bir %100 bedelsiz sermaye yatırımı verme gibi bir geleneği oluştu Aselsan'ın. En son yanlış hatırlamıyorsam 2020'de yaptı bunu. Muhtemelen 2024'te yine beklenir %100 bedelsiz vermesi. Şimdi bu dezavantajı ne? Seçilen büyüme hisseleri beklenti karşılayamazsa, tahmin ettiğiniz gibi büyümezse, orada yanlış at oynadıysanız portföyünüz istediğiniz seviyeye ulaşamayabilir. Şunu dersiniz ya keşke tamamen TEMETTÜ, yani 2 numaralı strateji gibi yapsa mıydım acaba? Tamamı TEMETTÜ hissesi olsaydı da hiç bu işe girmeseydim. TEMETTÜ gelirleriyle daha iyi portföyümü arttırabilirim diyebilirsiniz. Burada tabii ki biraz daha risk var ama benim hoşuma giden bir strateji. Yine buna da mesela Ereğli, Aksa, Vesbe, Tofaş, İSYAT gibi 5 tane hisse belirlersiniz. Ya da bunları değiştirip Bimas eklersiniz. İşdemir ekleyebilirsiniz, Ereğli'yi çıkartırsınız. Ford'u eklersiniz, Tofaş'ı çıkartırsınız. Arçelik'i eklersiniz, Vesbe'yi çıkartırsınız gibi. İsmen eklerseniz, İSYAT'ı çıkartırsınız. Yani bu tamamen göreceli. Ben örnek olarak vermek istedim burada. Bu bahsettiğim hisselerin hepsi de benim sevdiğim açıkçası şirketler. <clears throat> Büyüme hissesi olarak Sasa, Hektaş, Kontrolmatik dedim. Şimdi Sasa Hektaş'ı çokça zaten zikrediyorum. Paylaşımlarında da var. Bunu da bilenler biliyor, eski takipçiler iyi bilir. Yani 1.80'lerden Sasa alabilmiş bir insanım. O zamanlardan Sasa'nın tadını aldım. Tabii ki çokça sattım, aldım, sattım, aldım. Portföyümde gitti geldi. Ama herkesin ya artık çok pahalandı, buradan da alınmaz dediği yerlerde genelde sevindirdi. Hatta kendine ait bir atasözü oluştu. Sasası olmayan tasası olmaz diye. Hakikaten onun hakkını ne veriyor. Hektaş arkasında Oyak grubunun olduğu, büyüme hedefi olan ve dünyada öncü olmaya çalışan bir firma. Tarımla alakalı olması da ayrıca beni cezbediyor. Mesela bu iki hisseyi ben geçmişte portföyümü büyütmek için çok çok kullandım. Bunları alın demiyorum. Bakın örnek olarak yani bu tarz hisseler. Bunlar bedelsiz sermaye arttırımları da yapıyorlar. Arada TEMETTÜ de veriyorlar. Bu bir strateji olabilir. İşte Kontrolmatik var. İsmail Hocam'ın sağ olsun çok sevdiği bir hisse. Çok da aslında Telegram grubumuzda, YouTube'da analiz videolarında bahsettiği bir hisse. En son bildiğim kadarıyla 2 hafta önce kadar 70 liralardayken analizini yapmıştı ve ciddi potansiyel barındırdığından bahsetmişti. Hikayesini anlatmıştı. Zaten o zamanlarda alan arkadaşlar da şu an çok güzel büyümeden yararlandılar. Bu da bir örnek. Yani bu tarz hisse olabilir. Hikayesi olan. Şimdi genç yetenek burada Miatek yazıyor. Mia Teknoloji halka arz sürecinde benim özellikle incelediğim ve patronunun vizyonundan etkilendiğim bir firma. O yüzden ben kendi büyüme portföyümde Miatek'i kullandım. Bunu zaten söylediğim için açıkçası şu an çekinmeden söyleyebiliyorum. Instagram'da çok fazla soran arkadaş oldu. Büyüme portföyüme ekledim demiştim. Daha önce Art Yazılım ARDYZ'de de yine halka arzdan aldığımı ve yaklaşık 2 sene içerisinde 12 kat gibi bir getiri sağladığını, sonrasında %672 miydi yanlış hatırlamıyorsam bir bedelsiz sermaye arttırımından da yararlandığımı paylaşarak arkadaşlara göstermiştim. O zaman da o firma çok hoşuma gitmişti. Yanıltmadı. Hani doğru at oynamışım. O da uzun vadeli portföyümde duruyor. Şimdi burada Miatek olabilir. Şimdi Yeo Teknoloji var. O da yine hikayesi güzel olan. VBTYZ olabilir. Bir sürü firma var. Sadece yazılım da olmayabilir. Başka sektör tercih edebilirsiniz. Neden ben bir yazılım hissesi tercih ettim? Çünkü kuruluş maliyetleri çok düşük. Yeni halka arz oldu bu arada Miatek. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hani daha böyle bir bebek şirket olabilir. Hikayesi var. Kendilerince Metaverse projelerinde yer almak istiyorlar. Bunlarla alakalı çalışmalar yapıyorlar. Az önce de bahsettiğim gibi hani denemek istedim. Bunu da denerseniz 2 sene izlerseniz baktınız istediğinizi karşılamıyor, değiştirirsiniz. Bu tarz genç yetenek olarak adlandırdığınız hisse. Bu da sizin birazcık yeteneğinize kalmış bir şey aslında. Evet, ama yazılım şirketlerinin avantajları, dezavantajları vardır. Nedir avantajı? Az önce bahsettiğim gibi kurulum maliyeti çok düşük. Çok çabuk hızlıca büyüyebilirler. Dezavantajı nedir? İş aldıkça yani bir şey üretmedikleri için açıkçası bir fabrika gibi ihale kazanabildiği sürece var olurlar ve büyürler. İhale alamadığı sürece yok yani 2 günde kurulan şirket 2 günde kaybolup yok olabilir. O tarz bir risk barındırıyor. İşte hükümetlere yakınlıklarıyla doğru orantı olarak büyüme hızları artar. Hükümetler değişirse bu büyüme hızları negatif olarak gelebilir. Bu tarz riskleri barındırıyor. Ama ben hani yeni yazılım şirketlerini özellikle çok seviyorum. Logo yazılımı da ilk çıktığı dönemlerde Daha doğrusu çok fazla herkesin bilmediği dönemlerde tanımış, yararlanmıştım. O da çok hoşuma gitmişti. O yüzden ben burada Miatek'i denedim. Yani bu şekilde 5, 3 daha 8, 9 tane hisselik bir portföy. Bunu 10 yapabilirsiniz. 6-7 de tutabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Bu 3 tane strateji tamamen sizin kararınıza göre şekillendirilebilecek stratejiler. Ben örnek olarak size bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi bu temettü kavramı çok fazla bilgi barındırıyor içerisinde. Çok fazla merak edilen şey var. Bununla alakalı canlı yayınlar yapacağız. Soru cevaplar yapacağız sizlerle. Çekmek istediğim aklımda daha çokça video var bununla alakalı. Mesela en basitinden geçen birkaç arkadaşım istedi. Bireysel emeklilik sistemiyle temettü yatırımının avantajları, dezavantajları hangisi tercih edilmeli? İşte bireysel emeklilik sistemindeki paralarımızı buraya kaydırmalı mıyız gibi. Bununla alakalı da güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Sizler de bize destek verirseniz kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak çok mutlu oluruz. Hepinize ben iyi akşamlar demek istiyorum. Görüşmek üzere.